Merhabalar. Merhaba. Nerede bizim şampiyonlar?
İsmail. Kardeşim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Nasılsın kızım? İyi misiniz? Teşekkür ederim. İyiyim.
Engel tanımayanlarız. Yani sonuçta e, şartlarımızı daha güzele çevirebilen insanlarız. Bazen insanların farklı e, şeyleri olabiliyor, imkanları oluyor ama hayatın kıymetini bilmiyor. Ben de çocuklarımla birlikte hayatı daha güzel yaşamak için Merve bizim e, masa tenisinde dünya ikincisi özel sporcularda.
Oo maşallah.
Dünya birinciliği de var. Ay, pardon, dünya birinciliği de var. Disk atmada dördüncü. Evet. O yüzden hani hepimiz bu gemideyiz. Ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye uğraşıyoruz. Şimdi bize bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ee, ilgili idarecilerimizin bizimle alakası ve biz burada olmaktan gerçekten çok mutluyuz.
Evet.
Şöyle de söyledik hatta belediye başkanımıza. Siz bu kadar ilgilenirseniz hep biz geliriz buraya. Onlar da baş göz üstüne dediler. Sağ olun, var olun.
Aynen, aynen.
Buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz. E, güler yüzünüzle bize hoş geldiniz dediniz.
Teşekkür ediyoruz. Estağfurullah, estağfurullah. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Çok.
Hadi yeter. Nasıl yedireceğim? Gelecek. Ben size hediyeyim. Gelin lütfen. Her zaman gelin. Sağ olun. Allah korusun. Çorum hiç kötü bir yer değil. Türkiye, hadi!